Evet sevgili arkadaşlar, derslerde anlattığımız konuların tekrarına geldik. Malum ki derste biz nereden başlamıştık? Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan başlamıştık. Şimdi Osmanlı Devleti ile ilgili bilgilerimizi hatırlayalım. Kuruluşta Osmanlı Devleti'nin bugün işleyeceğimiz konular biliyorsunuz, işlediğimiz konular on dördüncü yüzyılın başlarında Anadolu'nun çevresi, coğrafi olarak bir onu tanıdık. Yine Anadolu'nun içinde hangi siyasi yapılanmalar var bir ona bakmıştık on dördüncü yüzyılın başlarında. Daha sonrasında Kayıların Anadolu'ya gelişi, bir de arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin büyüme nedenleri. Şimdi ben videoyu parçalı bir şekilde yapacağım. İlk önce Anadolu ve çevresine bakacağız, Anadolu içine bakacağız, Kayıların Anadolu'ya gelişine bakacağız. Osmanlı'nın büyüme nedenlerini de ikinci video olarak alacağız. Şimdi arkadaşlar Osmanlı Devleti malum bir ortaçağ devleti. bin üç yüz iki, ben başlangıç tarihi olarak Osmanlı'nın kuruluş tarihi olarak bin iki yüz doksan dokuz yazmadım da Halil İnalcık'ın tarihi. Bu konu, Koyunhisar Savaşı'nın olduğu tarih bin üç yüz iki aldım. bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatın kaldırılmasıyla Osmanlı Devleti arkadaşlar son bulacaktır. Şimdi Osmanlı Devleti'nin, daha doğrusu Osmanlı Beyliği'nin kurulduğu dönemlerde, yapılandığı dönemlerde Anadolu'nun çevresine bakacağız. Şimdi on dördüncü yüzyılın başları olacak bu durum. Tabii ki on dördüncü yüzyıl. Bu arada Roma rakamlarıyla derslerde, sınavlarda sorular gelecek. on dördüncü yüzyıl Roma rakamlarıyla bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. on dördüncü yüzyıl. Şimdi on dördüncü yüzyıl kaçlı yıllar oluyor? bin üç yüzlü yıllar. Yani bin üç yüzlerin başında Anadolu çevresinin durumuna bakıyoruz biz şu anda. Şimdi haritadan bir inceleyelim ilk önce. Anadolu arkadaşlar şu işaretlediğimiz kısım. Tabii ki Anadolu'nun Bizans dönemindeki Anatolia olarak geçen tanımı farklı. Ama biz günümüzdeki coğrafya bilgisine göre Anadolu'yu düşüneceğiz. Şimdi Anadolu'nun doğusunda, yani İran topraklarında on üçüncü yüzyıl, on dördüncü yüzyılın başlarında İlhanlı Devleti var. Anadolu'nun kuzeyinde Altın Orda Devleti var arkadaşlar. Anadolu'nun güneyinde Memlük Devleti var. Memlük Devleti Suriye, Arap Yarımadası, Mısır topraklarına sahip. Ki Memlük Devleti'nin diğer adı Kölemen Devleti ya da Türkiye Devleti olarak da geçiyor. Bilginiz olsun. Memleketi Türkiye denmiştir Mısır'a Memlükler zamanında. Anadolu'nun batısında ise Bizans Devleti mevcut. Balkanlara baktığımızda arkadaşlar, Balkanlarda Boğdan Krallığı, Boğdan Prensliği, Eflak Prensliği ki bu ikisi biliyorsunuz Romanya'yı oluşturuyor. Yine arkadaşlar Bulgar Krallığı ve Sırp Krallığı var. Yani Anadolu'nun çevresinde Altın Orda Devleti kuzeyde var. Anadolu'nun doğusunda İlhanlı Devleti var. Anadolu'nun güneyinde Memlük Devleti var. Batı'da Bizans Devleti var. Balkanlarda Eflak, Boğdan, Bulgar ve Sırp e, siyasi yapılanmalar mevcut.
Şimdi şöyle bir durumumuz var. Bunu unutmayın. Ö S Y M soru sorarken aşağıdakilerden hangisi Anadolu'nun on dördüncü yüzyıl başlarında çevresindeki siyasi yapılanmalardan biri değildir şeklinde sorar. Yani bu soruyu büyük ihtimalle olumsuz olarak, yani değildir şeklinde sorar. Şimdi der ki A. Altın Orda Devleti, B. İlhanlı Devleti, C. Memlük Devleti, D. Bizans Devleti, E şıkkına Büyük Selçuklu Devleti'ni koyar. Büyük Selçuklu Devleti yok. Veya E şıkkına Safavi Devleti'ni koyar arkadaşlar. Safavi Devleti on dördüncü yüzyılın başlarında yok. Veya Eyyubi Devleti'ni koyar. Yine Eyyubi Devleti on dördüncü yüzyılın başlarında Anadolu'nun çevresinde olan siyasi yapılanmalardan biri değil. Şimdi Anadolu'nun içine geldik. on dördüncü yüzyılın başlarında Anadolu'nun içinde neler var? Birincisi arkadaşlar, şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Anadolu'da beyliklerin oluşması iki şekildedir, iki dönemdir. Biliyorsunuz bin yetmiş bir yılında Büyük Selçuklu Devleti'nde Büyük Selçuklu hükümdarı Alparslan Bizans ile Malazgirt Savaşı denen bir savaş yapıyor. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Alparslan komutanlara diyor ki fethedin. Fethettiğiniz yerler sizin toprağınız olacak, kılıç hakkıdır diyor. Onlara ikta olarak bu topraklar veriyor. Ve böylece Anadolu'da birinci dönem beylikler ortaya çıkıyor. Bu birinci dönem beyliklerde Saltukoğulları var, Artukoğulları var, Mengücekoğulları var, Danişmentoğulları var, Çaka Beyliği var, İnançoğulları var, Tanrıvermişoğulları var, küçük çaplı beylikler de var arkadaşlar. İnanoğulları var. Şimdi bunlar bakın birinci dönem beylikler. Bir de şöyle bir şey var. bin iki yüz kırk üç yılında Köse Dağı Savaşı denen bir savaş var. Bu savaş Moğol İlhanlı Devleti ile Anadolu Selçuklu ya da diğer adıyla Türkiye Selçuklu Devleti arasında oluyor. Bu savaştan sonra İlhanlılar arkadaşlar Anadolu hakimiye, Anadolu'yu hakimiyeti altında bir müddet tutuyor. Dolayısıyla Anadolu Selçuklu Devleti'nin Anadolu'da otoritesi kayboluyor ve bundan dolayı da arkadaşlar batıdaki beyler beylik olarak bağımsızlıklarını ilan ediyor. Yani o yüzden şöyle düşüneceğiz. Anadolu'daki siyasi yapılanmalardan bir tanesi beylikler. Şimdi hangi beylikler var bakıyoruz. Malum ki Bilecik ve çevresinde Osmanoğulları var. Balıkesir ve çevresinde arkadaşlar Karasioğulları, Balıkesir'in Karasi ilçesi var. Oradan aklınıza gelsin. Manisa'nın bakın Saruhan ilçesi vardır. Manisa ve çevresinde Saruhanoğulları. Yine arkadaşlar Aydın diye ilimiz var biliyorsunuz. Aydınoğulları, İzmir Aydın civarında Aydınoğulları. Yine arkadaşlar bakın Muğla Menteşe yöresi diyoruz. İsmi Menteşeoğullarından geliyor. Menteşeoğulları var. Şimdi Hamitoğulları arkadaşlar Isparta ve çevresinde. Yalnız burada iki beylikten daha bahsedebiliriz. Mesela Antalya Teke yöresinde Tekeoğulları vardı. Beyşehir bölgesinde de Eşrefoğulları vardı. Şimdi hemen Konya'ya geldik. Konya Karaman'da Karamanoğullar var. Dikkat ederseniz Karamanoğullarının bile denize kıyısı var arkadaşlar. Kuzeye geçiyoruz şimdi. Kastamonu Sinop bölgesinde Candaroğulları var.
Şeye geldik, Kütahya'ya geldik. Kütahya ve çevresinde Germiyan oğulları var. Şimdi arkadaşlar Ankara bir dönem ahilerin elinde olacak. Burada bir çeşit ahi cumhuriyeti olacak. Ondan bilginiz olsun yine. Yine arkadaşlar böyle Orta Karadeniz'de Canikoğulları, Samsun Canik bölgesinde Canikoğulları, yine Ordu civarlarında, Tokat civarlarında Taceddinoğulları, Taceddinoğulları gibi beylikler yer, yer alacak. Şimdi arkadaşlar bakın. Şeye geliyoruz. Bizans'a geliyoruz. Marmara bölgesinde Bizans varlığını koruyor. Yani Bizans toprakları küçülmüş çünkü Moğol istilasından dolayı Anadolu'ya bir sürü Türkmen geliyor. Anadolu'da Türk nüfusu artıyor. Rum nüfus azalmaya başlıyor. Bizans da toprak kaybediyor biliyorsunuz yine. Ve Bizans Marmara bölgesinde hala varlığını koruyor ama. Yine Karadeniz'in doğusunda Trabzon Pontus Rum Devleti var. Anadolu'da Ermeniler de var ama siyasi yapı olarak devletleşmiş değiller. Ama Rumlar Pontus Devleti Karadeniz'in kuzeyinde varlık gösteriyor. Bir de arkadaşlar Eretna Beyliği ya da Eretna Devletimiz var. Uygur Türklerinden Eretna Bey'in kurmuş olduğu bir devlet, Sivas'ta bir yapılanma bu. Daha sonra buna <clears throat> Kadı Burhanettin son verecektir. İkinci Beyazıt döneminde de Osmanlı'nın eline geçecektir bu topraklar arkadaşlar. Yani Eretna Beyliği'nin Kadı Burhanettin Devleti yıkmış oluyor. Onu da bilirseniz iyi olur. Biraz alana dönük bir soru ama gene de aklınızda bulunsun. Ha burada şunu unutmayın yine. Anadolu Selçuklu Devleti bin üç yüz sekize kadar varlığını koruyor arkadaşlar. O yüzden şöyle bir durum var. on dördüncü yüzyılın başlarında diyoruz ya, e, bin üç yüz sekizlerde Anadolu Selçuklu Devleti mevcut ya da diğer adıyla Türkiye Selçuklu Devleti mevcut. O yüzden onun varlığının da olduğunu bilirseniz iyi olur. Memlüklerin çok az bir toprak parçası Anadolu'ya geliyor ama bunlar çetrefilli olacağı için benim kanaatimce şıklarda kullanılmaz. Mesela der ki hangisi on dördüncü yüzyılın başlarında Anadolu'da yer alan siyasi yapılardan birisi değildir? A. Germiyanoğulları var. İşte B. Bizans Devleti var. C. Pontus Rum Devleti var. D. Eretna Devleti işte var dersiniz, tamam mı? E şıkkında der ki Büyük Selçuklu Devleti, Büyük Selçuklu Devleti yok. Eyyubi Devleti, Eyyubi Devleti yok. Yine arkadaşlar cevabı net, açık olan bir konu kullanır yani. Şimdi geldik Kayıların Anadolu'ya yerleşmesine. Şimdi Osmanoğulları arkadaşlar kendilerini Oğuzlara dayandırmıştır ki bu özellikle ikinci Murat döneminde Türklüğü ön plana çıkartmak amacıyla, Türkmen beylere hitap edebilmek, Anadolu'daki Türkmenlere hitap edebilmek amacıyla gerçekleştirilen bir iddiadır. Oğuzların Bozok kolundan ve arkadaşlar Günhan soyundan olduklarını söylüyorlar ki Osmanoğullarının yine şurada gördüğünüz gibi işareti bu, amblemi bu. Şimdi Kayıların ilk Anadolu'ya gelişi, ilk yerleşim bölgesi Ahlat, Bitlis'teki Ahlat bölgesidir. Birinci Alaaddin Keykubat döneminde de Kayılar Ankara Karacadağ bölgesine yerleştirilecek arkadaşlar. Ankara Karacadağ, bakın birinci Alaaddin Keykubat döneminde Kayılar aşağıdakilerden hangisine yerleştirilmiştir derse Karacadağ.
Daha sonrasında Kayılara uç beylik yapıyorlar Kayıları, uca veriyorlar. Yani Kayılara kışlak olarak arkadaşlar Söğüt veriliyor. Nitekim Ertuğrul Gazi bir müddet sonra Domaniç'i de alıyor ve Domaniç'te yaylak olarak kullanılıyor. Artık Bizans sınırına yerleşmiş Söğüt ve Domaniç'e Kayılar yerleşmiş oluyor. Şimdi hemen bir tekrar alalım. Hemen bir tekrar alalım. on dördüncü yüzyılın başlarında Anadolu'nun çevresine baktığımızda Anadolu'nun kuzeyinde Altınordu, doğusunda İlhanlı, güneyinde Memlük, batısında Bizans var. Balkanlara baktığımızda Eflak, Boğdan, Sırp ve Bulgar prensipleri ya da krallıkları mevcut. Anadolu'nun içine baktığımızda Anadolu'da beylikler mevcut, Bizans mevcut arkadaşlar, Pontus Rum Devleti mevcut ve Eretna Devleti mevcut. bin iki yüz kırk üçten sonra Anadolu'da e, otoritesini kaybetse de Türkiye Selçuklu Devleti ya da Anadolu Selçuklu Devleti bin üç yüz sekize kadar Anadolu'da varlığını koruyacak olan bir yapı. Kayılar arkadaşlar Anadolu'ya geldiğinde ilk önce Ahlat'a yerleştirilmişler. birinci Alaaddin Keykubat döneminde Karacadağ Alaaddin Keykubat yerleştiriyor onları. Daha sonra Bilecik'te Söğüt veriliyor kendilerine. Söğüt sonrasında da Domaniç alınıyor. Söğüt kışlak, Domaniç'te yaylak olarak kullanılmış oluyor. Evet, ikinci videoda da Osmanlı Devleti'nin büyüme nedenlerini işleyeceğiz arkadaşlar.